Krokomil yaramazlık yapmaktan asla yorulmaz. Neyse ki Süper Kamyon ve Matilda onu durdurmak için buradalar. Süper Kamyon, dikkat et! Matilda, iyi misin? Matilda'nın hastanede tedavi edilmesi gerekiyor. Merak etme Matilda, Süper Kamyon şehri güvende tutacak. Dönüşüm zamanı. Ne karmaşa ama. Süper Kamyon bu kaosu tek başına organize edemez. Bu bir polis sireni mi? Elsa düzeni geri getirmek için burada. Şu trafiği düzenleyelim. Arabalara talimat vermek için doğru nokta burası. Bu işe yaradı. Kan dolaşımı normale döndü. İyi işti polis memurları. Lily trafik sıkışıklığında Sunny'yi kaybetti. Polis arabaları, Sunny'yi bulalım. Polis arabaları Sunny'nin izlerini araştırıyor. Sunny kurabiye mi yiyormuş? İzleri takip edelim. Sunny, işte buradasın. Sorun nedir? Krokomil Sunny'nin kurabiyesini çalmış. Elsa, bebeği Lily'ye geri götür. Süper kamyon, hırsızı durduralım. Frank'in meraklı arabalar konusunda yardıma ihtiyacı var. Ayrılalım. Elsa Krokomil'i kovalarken süper kamyon Frank'e yardım edecek. Hmm. Yangına dikkat et Frank. Süper kamyon arabaları güvenli bir mesafede tutacak. Bu trafik sıkışıklığına dönüşüyor. Müdahale etmelisin süper kamyon. İyi iş Frank. Süper kamyon Elsa'nın hala yardımına ihtiyacı var. Elsa yorulmaya başladı. Desteğe ihtiyacı var. O kadar hızlı gitme Krokomil. Dikkat et Elsa. Süper kamyon S T üç bini kullanma zamanı. Dondurucu ışın Krokomil'in yumurtalarını durduracaktır.
Krokomil daha fazla yumurta atıyor. Oh hayır. Yangın yolu kapatıyor. Süper kamyon, dondurucu ışınını kullan.
Aha.
Polis arabaları Krokomil'i bu şekilde yakalayamaz. Matilda geri döndü. Krokomil, tutuklusun. Oh hayır, yine mi? Bu Krokomil'i soğutacaktır. İyi görünüyorsun Matilda. Şehirde bir hırsızımız daha var. Polis arabaları kurtarmaya.
Vay canına Massimo, bu muhteşemdi. Aa, merhaba Carl. Sıra sende mi? Birilerinin senin yardımına ihtiyacı var Carl. Akrobasi alıştırmanı bırakıp hemen eve gitsen iyi olur. Bu Kerry, kanaldaki ördek yarışında. Görünüşe göre tüm ördekler suda bir şeye takılmışlar ve birikmeye başlıyorlar. Olamaz. Eğer su taşarsa sel olur. Su gittikçe yükseliyor Carl. Yardımcı olabilir misin? Harika, gidelim.
Maya? Oh. Oh. Mm-hmm. Uh-huh. Ah, balaba. Hey, hey.
Süper çöp kamyonu oldun. Şahane. Kimse yere veya suya çöp atmamalı. Çöp kutuları çöpler için var. Biraz daha hızlı çalışmalısın süper kamyon. Su hala çok yüksek.
Aha.
Of, ucuz atlattık. Harika iş çıkardın süper kamyon. Kanal artık temiz. Plastik ördekler artık güzelce ilerliyor. Su da alçaldı. Olamaz. Bir minik tekerleğiyle plastik ördeğini itmeye çalışıyor. Suya düşecek. Çabuk olun, o yüzemiyor. Of, can yeleği varmış. Sorun yok. Başardın süper çöp kamyonu. Harika işti. Bize çöpleri ait oldukları yere atmayı öğrettiğin için işte sana süper bir ödül süper kamyon. Daha temiz ve daha sağlıklı bir gezegenimiz olacak.
Ya hey.
Oo. Vay canına. Yeni bir rekor mu kırdın? Hmm, oyun alanında bir sorun var. Hadi gidip bakalım. Doğru ya, bugün okulun ilk günü. Oh, bir, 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 bir hayalet. <laughs> Minikleri kovalıyor. Onları kurtarmalısın. Sorun yok. Başarabilirsin Carl.
Bugün oldukça rüzgarlı.
Hmm. Hmm.
Endişelenme. Süper kamyon burada. Ortada bir hayalet mi var? Sorun değil süper kamyon. Onu korkutabilirsin.
Mhm.
Karşınızda süper polis kamyonu. Git ve hakla onu süper kamyon.
Oh.
Yakalandın. Bir dakika. Minik mi?
Oh.
Olamaz. Minik, çatıya inmeye çalış. Of.
Uh-huh.
Endişelenme minik. Süper kamyon seni aşağı indirecek.
Hmm.
Peki Minik'i nasıl aşağı indireceksin?
Hmm.
S T üç binle. Harika.
Ha. He. Ha.
Pekala minik. Çok dikkatli olmalısın. Sakın düş. Wow, dikkat et. Oh. Minik, ne yapıyordun öyle? Okula gideceğin için çok gergindin ve bu yüzden sen de herkesi kaçırmaya mı çalıştın? Dur biraz, daha öğretmeninle tanışmadın değil mi? Hazır mısınız minikler? Wow, bu eğlenceli görünüyor. <laughs> Acele etmeyin minikler.
Vay canına. Kum yarışı provalarını mı yapıyorsun? <laughs> Belki de provaya ihtiyacın yoktur Chat.
Uh-huh.
Oo, görünüşe bakılırsa bir şeyler olmuş.
Oh. Huh?
Bakalım neymiş?
Mm-hmm. Mm. Ah.
Anlaşılan bir minik balona doğru gitmiş. Ama nasıl çalıştırıldığını da bilmiyor. Olamaz. Havaya uçuyor. Onu kurtarmalısın.
Oh, oh. Hmm. Uh-huh. Oh. Oh. Oh.
Minik, aşağı atlayabilir misin? Süper kamyon seni yakalayacak.
Oh. Mm-hmm. Aha. Aha.
Güzel.
<gasps>
Doğru.
Oh.
Eğer ateşi söndürürsen balon da durabilir. Bu doğru.
Uh-huh.
Dönüşüm zamanı.
<laughs> Ha.
Artık balonu yakalayabilirsin.
Ah. Ah.
Süper kamyon.
Aha. Ha.
Şimdi. Evet.
Mm-hmm. Ha.
İyi misin minik?
Oh.
Uh-uh.
Hmm, bu kayalara tırmanmak çok tehlikeli. Mini'yi nasıl kurtaracaksın?
Uh-huh. Ah.
Doğru, paraşüt.
Mm-hmm.
Böylece aşağı inebilirsin. Başarabilir misin minik? Kayalara dikkat et. Hazır mısın? Muhteşem. Hey! Hmm. Oo, süper kamyonun üzerindesin. Bu muhteşem bir geziye benziyor. Vay canına, bu eğlenceli görünüyor.
Oh.
Miniklere göz kulak mı oluyorsun? Yorucu görünüyor. Oo, görünüşe göre bir şeyler olmuş.
Uh-huh. Uh-huh. Uh. Uh-huh.
Anlaşılan Massimo tekerlek dükkanlarında bir kaza geçirmiş. Olamaz. Dikkat et.
Uh-huh.
Bir şeyler yapılmalı.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Endişelenme, süper kamyon yardıma geldi.
Mm? Hmm.
Güzel. Hmm, çetrefilli görünüyor.
Uh-huh.
Belki de bir dönüşümün vakti gelmiştir.
Bir buldozer. Muhteşem.
Uh-huh.
Güzel.
Hey. Hey. Uh-huh. Ha. Uh-huh.
Hay aksi, anlaşılan bir tane kaçırdın.
Uh-huh.
Olamaz.
Oh.
Bir şeyler yap.
Hmm.
Kanca. Muhteşem.
Hey. Hmm?
Bir kez daha dene.
Aha. Hey.
Güzel. Olamaz. Oh, kırmızı, mavi, sarı. Anlaşılan Massimo'nun yeni tekerleri var. Siz ne düşünüyorsunuz minikler? Vay canına, pembe ve yeşil tekerlerin var. Bu muhteşem.